Çavdarhisar, Ege bölgesinin iç kesimlerinde yüksekliği 1000 metrenin üzerindeki yaylaların arasında Kütahya'nın güneyindeki bereketli Örencik Ovası'nın üzerine kurulan bir ilçe. Bu topraklarda yerleşim antik çağlardan günümüze binlerce yıldır kesintisiz sürüyor. Çavdarhisar sokaklarında dolaşırken başınızı her kaldırdığınızda kadim uygarlıklardan bugüne kalan izleri görmeniz mümkün. Burası Frig coğrafyasının en önemli şehirlerinden biri Aizanoi. İsminin nereden geldiği kesin olarak bilinmiyor. Kimi rivayet, kimi efsane kabul edilebilecek çok sayıda tahmin var. Bir efsaneye göre kentin ismi Zeus'un kızı su perisi Erato'yla Arkadya kralı Arkas'ın oğlu Azan'dan geliyor. Bizanslı Stefanos ise kentin adının Zeus'un oğlu, İzmir'in kurucusu Lidyalı meşhur kahraman Tantalos'un oğlundan aldığını yazıyor. Bir rivayette Kütahyalı olduğu düşünülen Ezop'un Kirpi ve Tilki masalına dair. Bu anlatıya göre kentin adı iki hayvanın Yunanca'daki isimlerin birleşmesinden türedi. Yunan coğrafyacı Amasyalı Strabon, Aizanoi'un konumunu Roma döneminde ortak bir para sistemi kullanan Küçük Frigya'daki 6 kentten biri olarak anlatıyor. Kent, Frig kültür coğrafyasında. Burada yerleşim milattan önce 3000'lere kadar uzanıyor ama o döneme dair bildiklerimiz sınırlı.
Tapınağın altında bir höyüğümüz var. Milattan önce 3000'e kadar geriye giden tam bir höyüğün üzerindeyiz biz. Tarih erken Tunç çağlarına kadar geri gidiyor. Ama Friglerle ilgili ne yazık ki çok fazla şey bilmiyoruz. Bunun temel sebebi Frig tabakalarına çok fazla rastlanmaması ve ona ait seramik küçük buluntuların da sayısının az olması. Yani belki en zayıf halkalardan biri Frig coğrafyasında olmamıza rağmen Frig kültürüyle ilgili izler.
Frigler denilince aklımıza ilk gelen ana tanrıça Kibele. Doğurganlığı ve bereketi simgeleyen mitolojik bir figür. Lidyalı gezgin Pausanias, Aizanoi'daki bir mağarada Kibele'ye adaklar sunularak tapınıldığını anlatır ve ana tanrıçanın bir kült heykelinden söz eder. Antik kentte devam eden kazılarda şu ana dek o heykele dair bir ize rastlanmadı. Burası Kesik Mağara. Mağarayı tespit eden 1800'lü yılların sonlarında William Ramsay oldu. Ancak keşfedenler bugün bu alanda çalışan arkeologlardan daha şanslıydı. Çünkü aradan geçen yıllar içinde meydana gelen göçüklerden ötürü bugün mağaranın girişi güçlükle seçilebiliyor. Mağaranın hemen üstünde ise kesme taşlardan örülmüş dairesel planlı iki mekan göze çarpıyor. Bu yapıların Kibele için boğa ya da koç kurban edilen alanlar olduğu düşünülüyor. Gördüklerimiz aklımıza Kibele rahiplerinin vaftiz törenlerini getiriyor.
Şöyle bir ritüel var. Taurobolium ve Kriobolium diyoruz. Tauros boğa demek. Boule işte yuvarlak yapı anlamına geliyor. Kriya da koç anlamına geliyor. Bu yuvarlak yapıların üstüne ahşap bir zemin konuluyor. Ahşap zemin üzerine de hayvan, kurban edilecek hayvan çıkartılıyor ve hayvan kesiliyor. Kibele'ye inancına sahip olan kişi o sunağın altına giriyor ve yukarıdan akan kanla birlikte yıkanıyor. Oradan çıktığında da ana rahminden tekrar doğuşu, yeniden doğuşu, kanlı bir şekilde oradan çıkması bunu temsil ediyor ve günahlarından arındığına inandıkları söyleniyor.
Frig çağının ardından kent Helenistik dönemde uzun yıllar Bithynia ile Pergamon yani Bergama krallıkları arasında güç mücadelesine sahne oldu. Bu mücadeleden galip ayrılan M.Ö. 3. yüzyılda Bergamalılar oldu. Epik kaynaklara göre Pergamon kralı 1. Attalos, Aizanoi topraklarını Zeus Kitistes'e bağışladı. Pergamon iç savaşa sürüklendiğinde ise bölgenin hakimiyeti bu kez Bithinyalılara geçti. Kral 1. Prusias, Aizanitis kutsal alanını daha da genişletti. Bitinyalılarla Bergamalılar arasında mücadele öyle hemen bitmedi. Ta ki Romalılar araya girene kadar. Romalılar önce arabulucu oldu. Milattan önce 188'de imzalanan Apameia Barışı sayesinde bölge Pergamon Krallığı'na bırakıldı. Çok geçmeden de